Günaydın çocuklar. Günaydın. Günaydın İkra. Günaydın. Ne yapıyorsun bugün bakalım? Kalkmış İkra. Üzerini giymeden. Oo, anne masa getirmiş. Üzerini giymeden ne yapıyorsun İkra?
Kahve.
<gasps> Anneye kahve mi yapıyorsun? Ay aşkım benim, canım benim. Sen ne kadar akıllı bir bebeksin. Oha.
Ay, istediğim şeyleri
Ne yapıyorsun? Yere mi döküyorsun?
İstediğim şeyleri.
Ah! Her şeyi döktü. O fincanlar, kaşıklar, bardak altları, kekseler, pastalar, her şey döküldü. <laughs> İkra sen ne arıyordun da istediğim şeyi bulamadım diyorsun. <laughs> Sabah sabah uyanmış anneye kahve yapıyor. Benim güzel çalışkan kızım. İkra Sungur'um. Evet, evet. Anneye bir tane de kekse koyabilirsin, tamam mı? Anne, aa, ondan mı? Okey, tamam. Annenin karnı çok acıkmış. Tamam. <laughs>
Süt.
Süt de tabii, sütsüz olmaz. Hadi bakalım, kahvemizi bekliyoruz. İkra kahve yapıyor. Aa, çok güzelmiş taselerin. Bebeğin eşeği de burada oturuyor. Ah, sakın dökme masaya.
Dökmedim.
Sakın dökme, tamam mı?
Tamam.
Aa, çok güzelmiş çaydanlığı da ya. Aa. <laughs> Ah, dikkat.
Dur, dur.
İkra Sungur, ne yapıyorsun?
Sen burada mı içeceksin?
Nein, nein, ben oturacağım. Ben sadece senin yanına geldim, biraz bakayım nasıl yapıyor kahvesini diye. Okey, o kahve. Öbürü süt. Bir de şeker,
Ay kaşık.
bir de pasta yanda. İkra sen çok güzel kahve hazırlıyorsun be.
Çay demledim. Anne, anne. Çay demledim.
Okey, bekliyorum.
Hı? Biraz
Anne bekliyor.
Süt. Sütü de sever misin?
Çok severim.
Hı? Ne yapayım döktüm?
Hadi İkra, daha bitmedi mi İkra? Ben çok kahve içmek istiyorum.
Tamam, biraz da şeker.
Oo İkra, hadi hadi hadi. Getir masama hadi. Çok kahve çekti canım. Hadi bebeğim, hadi bebeğim.
Bak, bak her şeyi tuttu.
Aa. Okey. Oh, kahvem geliyor. Oh, İkras Sungur. İkras Sungur. Oh, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim aşkım. Gel, gel.
Sen.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Bay bay. Kahvemi içmeye gidiyorum ben. Bay bay, kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Bay bay.
Unutmayın. Bye bye.